Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir günden ve vlogtan kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Böyle salata malzemelerim var. Onlardan bir güzel salata yapayım diyorum bugün. Geçen haftadan da marul almıştım. Kısır yaparım diye ama bir nasip olmadı. Çok da canım istiyor demiştim zaten videoda da canım istiyor diye. Sucuk yapacağız. Sucuk kızartacağım. Yanına kızartma. Öyle bir gün olsun dedim yemek olarak. Öyle bir yemek yapacağız bugün işte. Dolapta sucuklarım vardı. Daha doğrusu teyzemin yapmış olduğu sucuklar. Bize ta vermişti onu ne zamandan beri unutmuşum ben de onları yapmayı. Çok da güzel olmuştu. Ondan dolayı bugün onları yapacağım. Zafer de çok sevmişti onları. Ha dedim onlar hem dolaptan çıksın. Zafer de çıtır çıtır ekmek aldı geldi fırından. Bunları böyle güzel bir şekilde marul salatası yapacağım. Kışın en sevdiğim bence de marul salatası. <laughs> Kayınvalidem olduğu zaman hep yapıyorduk. Ben de ondan alıştım. Normalde bunun içine ben domates falan da koyardım. Ama onlar da böyle bir kere balığın yanında yemiştik. Ondan sonra da ben de böyle marul salatasını sevmeye başladım. Zaten severim de. İçine böyle dediğim gibi şey koyuyordum. Domates. Domatessiz yapıyorum artık. Böyle sumaklı, naneli güzel bir salata. Zafer yemiyor işte. Tek problem o. O içinde böyle soğandır, domatesdir olduğu zaman yemiyor. Ama sadece böyle marul yapsam yer yani. Ama o da yap demiyor yani, arası yok. Bazen yapıyorum. Yiyor işte. Ama yani salata da yenilmez mi yani arkadaşlar? Bunu da elimle böyle doğrayayım. Hemen dedim size bir vlog başlatayım. En azından vlog başlatınca zaman gerisi geliyor diyeyim. Öbür türlü başlatmayınca ne çekeceğim diye düşünüyor insan. Yani böyle başlatayım videomu. Maksat sizlere yayınlamak, video paylaşmak. Ben de anımı paylaşıyorum zaten sizlerle. Şimdi güzelce bunları ben doğradım şimdi. İçerisine sumak koyacağım. Çok koymuyorum. Çok koyunca da ekşilik veriyor. Şöyle azıcık bir şey. Zaten limon da koyacağım. Nane. Böyle bolca. Burası tamamdır. Güzelce zeytinyağını da ilave ediyorum. Tamam. Evet, güzelce yıkadım. Bıçağımı da böyle yıkadım, kuruladım, kuruladım. Böyle bu boyda bir sucuk var. Bunu çok sevdik biz. Ev yapımı olduğu için, tabii içine katkı maddesi olmadığı için böyle oluyor. Köfte gibi diyelim.
Dağılıyor. Neyse ben onu elimde ayarlarım. Böyle. Köfte gibi ya. Mis gibi. Bayağı bir erimiş. Ben onu çünkü dolaptan çıkarttım. Dışarıya koymuştum. Ondan dolayı böyle. Olsun. Mis gibi. Teyzemin de ellerine sağlık. Bayramda bize vermişti. Unuttuğum için yapamadım yani. İyi oldu. Bize de bir yemek çıktı yani. Böyle küçük küçük yapıyorum. Hatta Zafer de diyor biz de yapalım böyle, atalım dolaba. Çıkartıp çıkartıp dışarıdan sucuk almaya gerek yok. Çünkü sucuklar dışarıdaki sucukların nasıl yapıldığını bilmiyoruz. Bir kere almıştım, bozulmuştu falan. Hani artık dışarıdan sucuk almak da canımız istemiyor. Ben normalde çok severim sucuğu. Kahvaltıda falan ama hiç içimden gelmiyor yani yemek. Alıyoruz işte bazen, o da kahvaltıda ne yiyeceğiz diye düşündüğümüz için. Alınıyor yine. Böyle bir kilodan yapacaksınız. Dünyanın sucuğu olur. Böyle yaptım. Salatam bu şekilde oldu. Güzelce böyle limonunu, yağını, tuzunu koydum. Burada da trüflü mayonezimiz var. Biliyorsunuz kilolu kaldığımız için böyle koydum bir tabağa. Burada da böyle patlıcan ve patatesimiz var. Yine soslarımız burada. Barbekü sosumuz bu azalıyor. Zaten aldık metrodan. Böyle de hardalım var. Bu da File Market'in Harras marka, çok lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. Bir tane de kolam var. Zafer istemediği için kendime kadar koydum. Çıtır çıtır iki tane ekmeğimiz var. Mis gibi ekmek arası yapacağım şimdi hemen. İçine hepsinden koyup ben öyle çok seviyorum. Şimdi sucuklarımızı koyabiliriz. Yağ koydum birazcık. Yağsız da olur zaten. Kıymanın yağı çıkıyor ama olsun, yine biraz koydum. Böyle köfte gibi yaptım. Yani inanılmaz lezzetli arkadaşlar. Çok çok lezzetli olmuş. Yani kurban zamanında kurban kesenleriniz olur. Normal zamanda alıp kıyma alıp yapabilirsiniz. Bu arada teyzem söyledi işte, onun bana ölçülerini söylemişti. Dışarıdan da böyle kasaptan şey almışlar. Sucuk sosu. Öyle bir daha lezzetli olmuş. Ben de eğer öyle olursa yaparsam sucuk sosu alıp direkt içine ilave edeceğim. Öyle daha lezzetli olur. Çünkü biz hani dışarıdan baksak da ne kadar Ne koyuluyor içine diye o lezzeti tutturamayabiliriz. Ondan ben de öyle bir sucuk baharatı almak istiyorum. Aktarlarda falan bulabiliriz herhalde. Pazarlarda da oluyor bazen. Kasapta varmış zaten. Direkt teyzem dedi bize. Oradan çektiriyorsunuz dedi. Direkt oradan isteyince veriyorlar zaten dedi. Çok iyi. Çok mükemmel kokuyor yani. Şu an keşke bu kokuyu siz de duysanız. Normal sucukla alakası yok kokunun. Sucuklarımızın son görüntüsü böyle oldu arkadaşlar. Böyle güzel bir masamız var. Afiyet olsun. Herkese ikinci günden selam arkadaşlar. Bu paketin içinde ne var onu söyleyeyim hemen. Biliyorsunuz robot süpürgem bozulmuştu. Bir 10 gün falan oluyor biz bunu kargoya vereli. Garanti kapsamındaydı aslında bu ama bize 3250 liraya mal oldu. Bunu yaptırmak tadilata verdik işte garantisini aslında. İşbirliğimiz yok ama hepsi buradan almıştık. Ama bize bir mesaj attılar. Sizden kaynaklı bir sorun olduğunu söylediler, yani bizden.
Hep öyle olur zaten.
Kullanıcı kaynaklı.
Genelde.
3250 liraya yaptırdık biz de. İçine bir kablo sıkışmış. Kablodan ötürü öyle olmuş oldu.
Ama bu bayağı iyi paketiymiş yani.
Evet. Bize yani bu ay zafer <laughs> bu şeyler paraya mal oldu. Yani 9000 lira şeye verdik zaten mutfağa. 3250 de buna, 12.250 yani. Ne yapalım, sağlık olsun, canımıza bir şey olmasın, yaptırılır da.
Olsun.
Ama 3000 liralık da ne var yani burada? Ne yaptılar?
Dur bakalım göreceğiz. Dediklerine göre benim kablom sıkışmış. Yani çünkü ben o konularda iyi olduğum için anlama şeyim de var. Paketleme iyi. 60'lar bunlar be.
Çok iyi.
Aynen.
Dahili hata.
Heh.
Robotu sıfırlayın. Hata 106, sol tekerlekte açık devre. Çiğdem Kılıç. Hata yazmışlar.
Hmm.
Bakarsın sonra incelersin. Oo. Oo. <laughs> Number number.
Mastika mastika.
<laughs> Number number. Oha. Bir sürü H&M poşeti. <laughs>
Kullanırsın.
Yok be, atarım direkt.
Dalga geçiyorum ya.
Aynen.
Ne kullanacağın çok poşet var.
<laughs> Gördüm gördüm.
Bak ambar.
Amma poşet yapmışlar.
Dur da. Daha cihaza ulaşamadık. Acaba cihaz yok mu? Bakıyoruz bu kadar.
Belki de. Küçük kaplumbağa gibi bir şey.
Oyuncağı falan geliyormuş.
Aa. <laughs>
Şey başkasının yalnız şey adresi falan filan var burada.
Direkt çöp onlar ya.
Anında hiç yani ben öylesine bir bakayım baktım ama ben görmedim adresi.
Hı hı. Hadi bakalım.
Temizlenmiş ama tekerlek
Değişmiştir.
değişmiş.
Yani boş yere o parayı istemezler.
Yok, değişmiş. Biz şunları ben bir sıcak su yapacağım.
Niye?
Sonra sıcak suyla direktman bunlar hop jilet gibi böyle yeni alınmış gibi oluyor.
Herkese selam arkadaşlar. Şu an yatak odasındayım. Burada benim mutfakta duran böyle düzenleyicilerim vardı. Bunları güzelce yağ çözledim. Yıkadım, kuruladım. Bunları kullanayım dedim. Normalde böyle bilirsiniz hep bunlar Trendyol'da falan popüler ürünler arasında. Hatta bunları böyle yapıp güzel bir düzenleyici yapıyorlar. Makyajlarını koyuyorlar, fırçalarını falan, takılarını. Ben bunları aslında 2 yıl önce falan sebzelik için aldım ama bunların böyle küçük olduğunu bilmiyorum. Daha büyük olduğu için almıştım. Öyle küçük gelince de bir işime yaramadı. Bir süre böyle bunları sebzelikte falan kullandım. Bunları hiç kullanmadım da diyebilirim yani. Bir de bunlar var. Bunları da bilirsiniz zaten. Bunları da ben kabartma tozudur falan koyuyorum içine. Bunlar bayağı bir iş gördü. Onları kullanıyorum ama burada bayağı bir artmıştı. Sanki daha var diye düşünüyorum. Bir 5-6 tane kadar daha. Bunları da dedim belki içine fırça mırça koyarım diye. Bunu da hiç çıkartmadım şimdi bunları. Şimdi çıkartırsam kötü durur diye. Sonra bir şekilde çıkartmaya bakarım. Şu an işimi görsün diye bunları böyle yatak odasına getirdim. Burada da arkadaşlar görüyorsunuz. Burayı hiç görmeyin diyorum hatta. Göstermiş bulundum. Ama çok kötü bir vaziyette. Sürekli buraları ben düzenlediğim halde hep burası böyle. Siz de bilirsiniz zaten. Herkesin evinde bu tarz şeyler vardır. Bir sürü takılarım, tokalarım var. Hep alıyorum, alıyorum. Evet, hepsini kullanıyorum ama genelde de kullanılmayan ürünler de var. Atmaya da kıyamıyorum. Hediye falan da götürüyorum. Hiç kullanmadıklarım, böyle jelatini sıfır olanları. Bakın şuraya. Böyle burası bir tam tamına <laughs> yani kozmetik köşesi, takı köşesi diyebilirim. Burada çok çok şeyler var. Kullanmadığım ürünler, kullandığım ürünler falan. Bunu mesela Temu'dan almıştım. Bu sıfır paket, hiç kullanmadım. İki tanesini ne almıştım içine. Bunları da böyle güzel bir köşenin içine alacağım, koyacağım. Burada da makyaj malzemelerim falan var. Geçenlerde ben bu makyaj malzemelerimi bayağı bir küçültmüştüm. Kullanmadıklarım, tarihe geçmiş ürünleri falan attım. Hiç dedim gerek yok kullanmaya. Yine burada da böyle tarihe geçen ürünler, artık kendime tarzım olmayan ürünleri falan atmak istiyorum.
Yani durmanın da bir anlamı yok. Bunu da annem <laughs> almıştı bize. Böyle. Şurada da bir tane arkadaşlar. Çok tatlı bir anahtarlık. Bunu ablam almış bana. Kendinde de var hatta. Bana verdi böyle. Ablam böyle bir şey gördüğü zaman bana da alır. Ben de aynı şekilde öyle birbirimizi alırız. Bunu burada aklımda görmüşken hemen anahtarlığıma koyayım. Ablama da çok çok teşekkür ediyorum. Böyle çok tatlı ya. Yine burada bir sürü takılar, tokalar var. Bakın. Burada var falan filan. Bunları Foça'dan tekneyle gittiğimizde, kayınpederimin teknesiyle çıktığımızda toplamıştım. Böyle bunlar da çok güzel içinde. Bunları da bir köşe olarak yapabilirim. Bir köşeye koyabilirim. Çünkü çok seviyorum ben böyle koylarda durduğumuzda böyle deniz kabuğu toplamayı çok severim. Otururum bir köşeye, sürekli böyle toplarım yani, çok severim. İşte velhasıl kelam burası böyle arkadaşlar. Hemen burayı sizlerle de düzelteyim. En kötü kendim düzelttikten sonra yaparım. Artık bir el atayım. Ne zamandan beri hep aklımda burası. Unuttum. Unuttum değil, aslında bir fırsat da bulamadım. Bunu Ace ve Kik'ten almıştım. Daha hiç kullanmadım. Ama mükemmel bir kokusu var. Hatta alırken de sizlere de çekmiştim diye hatırlıyorum. Açamadım şimdi. Burası da böyle arkadaşlar. Bunların içi boş böyle. Buraya da işte çelik takılarımı falan koymayı düşünüyorum. Burası bomboş duruyor. Yani en azından burayı toplar. Ben düzelttikten sonra sizler de yine vlogda yazarsınız arkadaşlar. Kübra şöyle yap böyle yap gibilerinden bana fikir verebilirsiniz. Çünkü burası boş duruyor arkadaşlar. Ne yapacağım ne edeceğim bilmiyorum. Aslında burası beni çok güzel toparlar. Hiç akılda edemedim yani şu sıraya kadar. Hep burayı böyle kullandım. İşte o düzenleyicilerle de yaparım diye düşünüyorum. Bu şekilde bakalım. En azından bunları falan oraya koyduğumda direkt makyaj malzemelerim orada olmuş olabilir. Bakacağım artık işte duruma göre. Yine burada da böyle bir aynalı köşem var. Bunu da buraya koymuştuk. Burada da yine bayağı benim koyduğum ürünler var. Mesela burada telefonlarımızın kapları falan var. Onları koyuyoruz buraya. Yine burada bir şeyler var. Ivırlar zıvırlar. Tabletimin kutusu. Burası böyle yani. Bunları da böyle bir türlü kullanamadım ama yani yetiyor diye herhalde. Çok fazla da kullanmadım. Burayı da bir düşünebilirim. Bir köşe yapabilirim yani. Arkadaşlar buraları falan da sildim. Şunun üstünü falan. Buraya da böyle ojelerimi koyuyorum. En azından burası değerlensin istedim. Böyle. Aralarından da kullanılmayanları falan da seçtim. Atılacakları da attım. Bayağı atılacak çıktı. Kullanılmayan eşyalar çıktı buradan. Takılarımdan, tokalarımdan falan. İşte onları da güzel bir şekilde ayarlıyorum. Burası da böyle oldu. Bunları değerlendirdim. Burada küpelerim var. Burada kolyelerim var 2-3 tane. Yine burada kolyeler, bileklikler falan var. Bunun arkasında tokalarım var. Daha şöyle göstereyim.
Buraları falan da böyle sildim. Buralarda da tokalarım var. Bunları Ümmügül ablayla almıştık beraber. O da kendine almıştı. Burada tokalarım var işte. Burada da yine tokalarım var. Lotus tokalarım. Şu istiridye tokalarım falan. Burada da anahtarlıklarım falan. Burada da kolyem. İşte kemerim. Bunu biliyorsunuz. Aklıma <laughs> gelmiyor şu an ne oldu. Böyle kurdela tokalarım var. Yine burada da bir tane kurdela tokam. Buralar ne koyulacağını bilmiyorum şu an. Bunlar kadife normalde. Bunu çok severek almıştım buraya böyle takılarımı falan koyarım diye. Buraları falan sildim. Bunların tozu alınacak daha. Bunların tozunu almadım. İşte ufak ufak toplanmaya çalışıyorum. Ama yani gayet güzel olacak. Bunu da buraya koyabilirim böyle. İçine de süngerleri falan koydum. Makyaj süngerlerimi. Bunları falan da koyayım böyle. Bunları da buraya mı koysam acaba? Şunların içi boş şu anlık. Burada parfümlerimi koyayım. Parfümlerimi direkt buradan çıkartır çıkartır kullanırım. Bu daha sıfır. Bunu hiç kullanmadım. Bunu da böyle koyayım. Bu güneş kremi. Yazın. Yani başka ne koyabilirim ki? Bu sığmıyor buraya. Keşke sığsa. Bu da micellar suyum. Bu maske böyle. En azından böyle derli toplu durdu mu insan ne kullanacağını da bilir. Bunu da böyle Temu'dan almıştım. İçinde böyle ıvır zıvırlar var. Böyle sevdiğim yüzüklerim var. Altın değil. Biz de nişan yüzüklerimizi kullanmıyoruz arkadaşlar. Çünkü benim sıktı parmağımı, o değişmesi gerekiyor. Zafer de o yüzden kullanmıyor. Değiştirdiğimiz zaman kullanacağız tabii ki. Bunun içine ne koyacağımı bilemedim bunların içine. Bulurum artık bir şekilde. Ama yani bayağı bir buralar aralandı, toplandı diyebilirim size. Burada da yine malzemelerim var. Buradan oraya koyulacak bir şey var mı bilmiyorum. Belki koyacak bir şeyler daha bulabilirim buraya. Çünkü burası boş kaldı. Değerlensin istiyorum. Bunu da buraya alayım. Şöyle. Şu mucize kremi çok işe yarıyor. Hemen bir yeriniz falan yandığında, ağrıdığında hemen geçiriyor. Oriflame'in bu. Hiç bildiğim yoktur. Biliyorsunuz ben satıyorum böyle. Arkadaşlar buraları topladım. Aynamı da sildim. Bakıyorum iz falan var mı diye. Varsa tekrardan bir üzerinden geçerim. Her yerini güzelce temizledim. Mis gibi burası boş kaldı. Çok sevdim yani bu düzeni. Ben aslında buraya güzel bir makyaj organizeri falan almak istiyordum ama bir türlü içime sinen güzel bir şey bulamadım. İşte şu anlık böyle oldu. Bayağı bir içime sindi. En azından burası bana bir alan kalmış oldu. Burayı açıyorum böyle. Bunun üzerine falan da tozunu aldım.
Göstermiştim zaten. Hiçbir boş alan bırakmadım burada. Her yere bir şeyler koydum. Şunlar o kadar iyi oldu ki topladı yani burayı. Burası da böyle ikili oldu. Bunlar işime yaradı. Mutfakta bir şey kullanmıyordum. En azından dedim burada kullanayım. Yani böyle işte her şeyimi koydum. Güzel bir şekilde duruyor arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Daha fazla güzel fikirleriniz olursa zaten bana yazarsınız yorumlara. Ben de onlara bir bakarım, göz atarım. İçime sinen bir şey olursa ben bir farklılık yapabilirim. Güzel beğendiğim bir fikir olursa. Yani gayet güzel oldu. Çok beğendim. Benim içime sindi. Bunun içini de göstereyim sizlere. Buraya işte parfüm bölümü yaptım burasını. Şurada işte yüz temizleme malzemelerim var. Maskem, spreyim var. Bu iyi oluyor bazen. Burada ojelerim var. Süngerlerimi koydum. Bu da böyle direkt takı kutusu. Seyahate falan gittiğimizde, tatile gittiğimizde genelde bunun içine koyuyorum. Burada iki tane gözlüğüm var. Severek aldım Temu'da. Öyle içine bir şeyler koydum. Hani öyle mücevher falan yok. Tamamen çelik sevdiğim kolyeler, küpeler var. Burada da yine bu hiç açılmamış. Burada duruyor. Bu da fırça seti. Bunu tatile giderken kullanırım diye duruyor orada. Bu da gözlük silme suyu. Bunun içinde başka neler var? Burada bir şey yok diye biliyorum ama ha bu da işte gözlük temizleme mendili. Bunların içinde de nail artlar falan var. Oriflame'den aldıklarım. Onları koydum bunun içine böyle. Burayı da güzelce sildim. Bu da böyle buraya şal falan asmalık. Burada da bir şeylerim vardı. Bunları tamamen buradan kaldırdım. Yayıntı oluyor. Valla benim çok güzel bir şekilde içime sindi arkadaşlar. İnşallah sizler de memnun kalmışsınızdır bu düzenden. Valla düzen gibisi yok. İnsan böyle korkuyor ediyor başta. Yapayım mı etmeyeyim mi falan filan diye. Ama yaptıkça da insan tertemiz pırıl pırıl bu düzeni seviyor. Arada bir yapmak gerekiyor yani. Tam anlamıyla göstereyim sizlere. Burada da böyle koltuğum var. Kendi koltuğu yatak odamın. Böyle kapatayım o zaman burayı. Burada da böyle koca bir poşet kullanmadığım tekleme ürünler, kırılanlar, bozulanlar hepsini attım. Mesela şu Lotus tokanın dişi kırılmıştı. Hemen attım böyle. Kullanmadığım her şeyi attım. Liseden kalma şeyler falan. Şu kedi kartı bu. Kitap aldığım dükkanın adıydı hatta, kediyi herkes bilir. Gratis kartım falan. Kim bilir kaç senelik, ondan attım hepsini böyle. Yeni şeyler çıkıyor zaten sürekli. Bakın böyle kullanmadığım, artık bana hitap etmeyen ürünleri attım. Ayılacaklar falan vardı. Onları da kayınvalideme ayırdım. O kullanır diye. Böyle güzel takmadığım şeyler vardı. Benim bugünlük rutinim böyle arkadaşlar. O zaman sizlere de böyle güzel bizim fotoğraflarımızla kapatmak istiyorum. Bu vlogda kendimi göstermedim. Unutmuşum. <laughs> Olsun artık, beni böyle <laughs> bu fotoğraflarımla görün. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşürüz umarım. Bunu da Zafer bana almıştı. Böyle kurumuştu. Buraya koydum, yerleştirdim. Bu videoyu sevdiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve bizleri Instagram'dan takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar.
Bay bay. <laughs> Şöyle küçük bir görüntü göstereyim sizlere.